Hoş geldiniz. Bugün sizlerle <clears throat> günümüzden yaklaşık altmış altı milyon yıl önce dünyaya bir asteroid düştü. Yaklaşık on kilometre çapındaydı. Peki bu asteroid bir daha dünyaya düşseydi neler olurdu? Şimdi bu video farz edici olduğu için asteroidin düşeceği yeri Amerika olarak belirleyelim. Neler olurdu? İlk olarak buradan bir asteroid alıp oraya fırlatmalıyız. Asteroidimizin büyüklüğünü hesaba katarsak dünyaya neler olacağını göreceğiz. Bugün. Evet. Asteroidimizi aldık. Şimdi Amerika'nın ortasına atıyoruz bunları. Bakalım neler olacak. Bir tane attık. Bir daha atalım. Bir daha. Bir daha, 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 bir daha. Neyse. Gördüğünüz gibi Amerika <laughs> kıtadan gitti. Ve Kanada ve Meksika'ya da bunun etkisi oldu. Şimdi göktaşı düştükten sonra olanlara bakarsak, göktaşı düştükten sonra ortaya çıkan enerjiyle parçalara ayrılacak. Ayrıldığından sonra parçalar dünyaya yağmaya başlayacak. O zaman yağdıralım bu parçaları. Sonra Kuzey Amerika kıtasından dünyaya gelecek ve Güney Amerika kıtasına kadar gidecek. Güney Amerika kıtasında Brezilya, Arjantin, Şili, Uruguay ve Paraguay çok fazla etkilenecek. Ve daha fazlası Peru'da etkileniyor ve Ekvator'da. Ardından Avrupa kıtasına kadar gelecek buradan. Ana Asya'ya gelecek. Buradan geçip Fransa, Birleşik Krallık, Türkiye ve Rusya'ya düşecek. İspanya ve Portekiz'e bundan faydalanmayacak ve zarar görecek. Ortada duran Polonya'da zarar görecek. Ve Polonya yok olacak. Ardından buradan Asya kıtasına gelerek Çin, Japonya ve Güney Kore'ye düşecek. Buradan Rusya ve Amerika'nın Alaska eyaletlerini vuracak. Ve dünyanın yüzde doksanı yok olacak. Ardından ta aşağılara inip Avustralya, Endonezya ve Yeni Zelanda'yı vuracak. Sonra buradan geçerek Hindistan'a varacak. Ve Myanmar'a da düşecek. Asteroid düştüğünde bunlar olacak. Bakın dünya ne hale geldi. Afrika kıtası neredeyse hiç etkilendi ama diğer taraflara pek bakamıyoruz. Ardından çok güçlü fırtınalar ve böyle şimşekler çakacak. Çok güçlü bu şimşekler. Türkiye, Suudi Arabistan ve İtalya çoktan yok oldular bile.
Sonra Afrika kıtası da buradan etkilenecek. Antarktika'nın da buradan sonu gelecek. Ve dünya bu hale dönecek. Ardından olacaklar ise buz ışı, Antarktika'da bulunan buz ışınları yağacak. Ve dünya yavaştan soğumaya başlayacak. Neyse, dünya asteroidlerin etkisiyle çok saçma bir yere dönecek. Ve yaşamın elverişsiz bir yere dönüşecek. Ve dünya yavaştan donmaya başlayacak. Ve yavaştan dünyanın sonu gelecek. Dünya buzdan başka bir şey olmayacak. Ardından dünyaya kıvılcımlar saçılacak. Ve dünyanın yüzde yüzü neredeyse yok olabilir. Dünyada sadece elli milyon insan kaldı. Ve dünyanın zaten yüzde yetmiş yedisi yok oldu. Ardından ise dünyaya büyük bir gök taşları gelecek. Ve dünyanın sonu iyice geliyor. Dünya gördüğünüz gibi bu hale geldi. De bu hale. Ve dünya yaşamın en doğrusuz yeri olan hale dönecek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dünya yok olduğunda böyle gözükecek. Kanalımıza destek olmak için abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.